Bir akşam oluyormuş. Besme bana bakar mısın? 23 Nisan kutlu olsun.
Tabii biz Çocuk Gelişimi Kulübü öğrencileri ve Çocuk Gelişimi Bölümü desteğiyle hazırladık etkinliğimizi, 23 Nisan Çocuk Şenliği'ni. Öğrencilerimiz birebir açıkçası bütün organizasyonun en başından en sonuna kadar içindeydiler. Ve tabii hani aşama aşama işte yüz boyama, balon yapımı, açık hava oyunları, şişme oyuncaklar ve bez çanta boyama ve müzikli dans olmak üzere kendileri oluşturdular. Kendileri planladılar, kostümler dahil kendileri hazırladılar ve şenliğimizi oluşturdular. Tabii neden çok önemli? Alana hazırlanıyorlar, pratik kazanıyorlar. Hepsi de gönüllü.
Etkinliğin hazırlık aşaması gerçekten bizleri yordu. Ama yorulduğumuza değdi mi? Değdi. Çünkü bu bayram sadece çocuklarımızın bayramı değil, aynı zamanda egemenliğimizi ilan ettiğimiz bir bayram. Böyle hür ve şen bir bayramı bu şekilde üniversitemizde kutladığımız için hem gururluyuz hem de çok mutluyuz. Bugün çocuklarımız aşırı derecede mutlular. Çünkü bayramı bayram gibi yaşadılar. Bunu burada tattılar. Bizlere de tattırdılar. Bizler çok keyif aldık. Umarım onlara da bu bayramı yaşatabilmişizdir.
Bugün çocuk bayramı. Kaydıraklar var, top havuzları var. Orada boğa var. Pandemide hiç dışarı çıkamıyorduk, bayramımızı kutlayamıyorduk. Bugün bayramımızı kutluyoruz ve çok mutluyuz.
Peki bu bayramı size kim armağan etti?
Atatürk.
Öncelikle çok mutlu olduğumuzu söylemek isteriz. Az önce de söylediğim gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün 102 sene evvel bağımsızlıkla beraber çocuklara hediye ettiği, çocuklara armağan ettiği bir bayramı kutluyoruz. Çok mutluyuz. Burada ev sahibi olmaktan da çok mutluyuz. Kent Çocuk Festivali'ne, Kent Çocuk Şenliği'ne ev sahipliğinden çok mutluyuz. Bu iklimin, bu çocukların var olduğu, çocukların mutlu olduğu Türkiye'nin hep devam etmesini, sonsuza kadar sürmesini istiyoruz. Biz hep çocuklarla beraberiz. Onlar mutlu olsunlar, iyi olsunlar, iyi yerlere gelsinler. Aynı Atatürk'ümüzün istediği gibi biz de bunları istiyoruz ve hepsini gözlerinden öpüyorum, kutluyorum.